Al bakalım.
Nasıl oldum çok merak ediyorum ya.
Şimdi merak etme, birazdan seni kaldıracağız.
Of. Sıkıldım ama burada yatmaktan.
Hadi Doruk hadi.
Meraktan çatlayacağım.
Oo, yetmeyecek galiba Doruk bu kutunun içindeler. Yetecek mi sence?
Yeter.
Göremiyorum. Göremiyorum bak şimdi. Ne oluyor oğlum, her o burada da helikopter falan koymuşlar ya. Kalkayım mı şuradan ben?
Hayır.
Hayır bekle.
Kalkayım, kalkacağım.
Hayır hayır, dur dur.
Hayır. Hayır.
Kalkacağım buradan artık sıkıldım.
Hayır.
Ya yeter ya.
Ya tamam kızma ya, tamam kızma.
Yettin ya. Kapat.
Oy Doruk kızdı bana.
Allah, Doruk kızdı.
Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Bugün ne yapıyoruz annesi?
Bilmiyorum ne yapıyoruz?
Doruk beni oyuncaklardan şeklimi çıkartmak istiyormuş.
Aa, öyle mi Doruk? Ne yapacaksın anneciğim?
Evet. Babamın aynısını arabadan yapacağız.
Aa, arabadan mı yapacaksın?
Beni yere yatıracakmış, benim şeklimi çıkartacakmış. Öyle bir şeyler söyledi.
Hadi başlayalım o zaman.
O zaman ben yatıyorum Doruk yere.
Ya.
Benim şeklim hızlı bir şekilde çıkart ama çok merak ediyorum. Ben kocaman bir vücudum var. Acaba nasıl bir şeklim olacak? Çok merak ediyorum. Çıkart benim şeklimi. Yatıyorum ben şimdi. Allah! <laughs> İyi mi böyle?
Yattı baba.
Tamam hadi bakalım benim şeklimi çıkart Doruk. Hadi bakalım başla. Çok merak ediyorum. Hızlı hızlı bir şekilde.
İlk arabasını koltuk altına koymuş. Aa, ben de yardım edeyim, olur mu Doruk? İster misin? Hadi gel bakalım, babana hemen koyalım. Hızlıca bitirelim.
Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin tamam mı? Ben de göreceğim. Nasıl olacak acaba benim tipim?
Hadi bakalım nasıl bir tipi olacak. Bir eli aşağıda bir eli yukarıda.
Benim şeklim nasıl olacak acaba?
Hadi bakalım. Arkadaşlar yavaş yavaş şekil çıkıyor. Bakın bir bacağının bir kısmı bitirdik. Aha Doruk ne yapıyorsun anneciğim orada babanın?
Ben çok merak ediyorum nasıl bir oluyor tipim böyle.
Aa.
Her yerime <laughs> araba koyuyor.
Doruk ne yapıyorsun anneciğim?
Ne yapıyorsun ya? <laughs>
Doruk şu durumdan şu an çok mutlu.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyız. Bakalım babasının şekli kocaman mı olacak?
Ben çok merak ediyorum şu an nasıl görünüyorum acaba ya?
Oo. Aa, arkadaşlar bakın yarıladık bile. Doruk yetecek mi sence bu kutunun içindekiler?
Benim boyum çok uzun. Nasıl yetecek? Bence Doruk'un oyuncakları yetmeyecek.
Doruk yetecek mi senin kutun? Baksana azıcık bir şey kaldı bak.
Göremiyorum kendimi.
Azıcık bir şey kaldı ya. Hiçbir şey yetmeyecek gibi. Baksana bir bacağının yarısı duruyor Doruk.
Dev gibi olur benim robot.
Doruk dev mi olacak bu?
Evet.
O zaman hadi yetiştirmeye çalış bakalım. Hadi koyalım, yardım edeyim ben de sana. Dur şurada.
Dur dur, onunla emotional olacak.
Evet anneciğim hadi koyalım. Gel bakalım. Şunu da alır mısın?
Evet alırım.
Dur bunu da koyalım. Şunu da koy anneciğim. Mavi araba geldi.
Dur dur.
Wow, çok güzel oldu. Al bakalım.
Nasıl oldum çok merak ediyorum ya.
Şimdi merak etme, birazdan seni kaldıracağız.
Of. Sıkıldım ama burada yatmaktan.
Hadi Doruk hadi.
Meraktan çatlayacağım.
Oo, yetmeyecek galiba Doruk bu kutunun içindeler. Yetecek mi sence?
Yeter.
Göremiyorum. Göremiyorum bak şimdi. Ne oluyor oğlum, her o burada da helikopter falan koymuşlar ya. Kalkayım mı şuradan ben?
Hayır.
Hayır bekle.
Kalkayım, kalkacağım.
Hayır hayır, dur dur.
Hayır. Hayır.
Kalkacağım buradan artık sıkıldım.
Hayır.
Ya yeter ya.
Ya tamam kızma ya, tamam kızma.
Yıktın ya. Kapat.
Ay Doruk kızdı bana.
Allah, Doruk kızdı. Hadi bakalım Doruk, bitirmek üzereyiz. Çok az kaldı. Evet, son araçlar konuluyor arkadaşlar. Doruk iki tane aracını koyuyor şu an. Kırmızı bir araç ve sarı bir araç. Tam tamına yetti arkadaşlar hepsi.
Yetti mi? Ay bravo.
Dev babaya <laughs> yetti.
Nasıl kalkacağım ben buradan Doruk?
Babaya yardım et Doruk, elinden tutalım.
Nasıl kalk?
Hadi gel.
Bozmadan nasıl kalkacağım buradan?
Gel. Oo, tutalım tutalım.
Tutun beni. Şu Doruk bu taraftan çek.
Oo. Çek anneciğim çek. Allah, kaldırmaya çalışıyoruz.
Aa, bozma bozma. Allah.
Bozuldu mu?
Bakacağım. Çok merak ettim.
Bozuldu mu bunlar?
Buraya bakacağım.
Bozma babası, bozma.
Aa, kalkamıyorum.
Ya babası bozuyorsun ama babası bozma.
Ah. Oy canım.
Doruk düzeltsene.
<laughs> Halıyı kaplamışım. Ben bu kadar büyük müymüşüm?
Wow. Evet, çok güzel oldu.
Doruk. Şuna bakın arkadaşlar. Baksanıza. Ben bu kadar büyük müyüm Doruk?
Evet.
Sen de içine bir yat. Sen ne kadar görünüyorsun? Çok merak ettim. Yat bakayım. Ana. Doruk bu kadar. Ellerini aç bakayım. Aa, sen benim bu kadar mı gölgemsin?
Bana bakın.
Şuna bak.
Aa, Doruk sen çok küçük kaldın babanın <laughs> dev arabasında.
Aç bacaklarını. Aa. Şimdi benim aklıma bir fikir geldi. Yat buraya Doruk. Yat bak şimdi. Size bir sürprizim var. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi Doruk? Babanın aklına bir şey gelmiş.
Şimdi ben ne yapacağım? Hokus pokus yapacağım. Bunları Doruk'un şekline göre yapacağım.
Aa.
Hiç uğraşmadan. Doruk o kadar uğraştı ya, ben hokus pokusla burayı böyle Doruk'un şekline yapacağım.
Aa. Hadi bakalım o zaman.
Yapmamı ister misin?
Evet.
Tamam. O zaman sayıyoruz. Herkes 3, 2, 1 diye saysın. Hokus pokusla Doruk'u bu şekli değiştireceğim.
Hadi bakalım.
Doruk'un şekline getireceğim. 3, 2, 1, hokus pokus.
2, 1, kus pokus.
Gördünüz mü? <laughs> Bakın işte oldu.
Oo, bu ne oldu böyle Doruk?
Doruk senin şeklini yaptım.
Aa, baban da senin şeklini yapmış.
Hadi kalk bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım.
Kalk hadi, bozmadan bozmadan.
Kalk bakalım. Kalk, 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 kalk.
Yavaş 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 yavaş. Aa, bozmadan kalktın Doruk, tebrik ederim.
Vay. Çok güzel. Gördün mü? Bak senin şekline bak. Benim şeklimin yanında ne kadar da küçük.
Wow.
Yanımız yan yana yatalım mı?
Evet.
Doruk sen o tarafa yat. Bak bakalım ne kadarız. Bak. Böyle yatalım.
Baban zaten kocaman Doruk, harikasın.
Bak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi,
Ve abone olmayı unutmayın. Çan çanla basın.
yorumda yazın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.